Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yine Bursa Kuş Pazarı'ndayım. Bu hafta tropikal bölümünü az çok dolaştım arkadaşlar. Yani bölümünde çok fazla şeyler yok. Kuş gelmemiş durumda. O yüzden bu hafta orasını çekmeyeceğim arkadaşlar. Bu hafta tavuk pazarını dolaşmayı düşünüyorum. Çünkü orasını bayağı yoğun gördüm. Orayla ilgili sizlere bilgilendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beğenileri eksik etmeyin arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hadi gelin bakalım tavuk pazarında neler var neler yok hep birlikte görelim arkadaşlar. Selamünaleyküm. Kolay gelsin hocam.
Selam.
Bunlar sultan mı oluyorlar hocam?
Evet.
Sultan değil mi? Ne kadar oluyor bunların tanesi?
Bunların çifti 100 lira.
Çifti 100 lira. Düşmüş o zaman fiyatları bunların sanki ya.
Ya işte bunlar 150 lira çifti.
Daha biraz daha yüksekti değil mi? He. Anladım.
Ya biz hesaplı veriyoruz. İnternette fazla veriyorlar.
He.
Yani ne bileyim bunlara 100-150 lira isterler tanesi.
Evet. Anladım.
<clears throat> Biz biraz hesaplı veriyoruz.
Evet. Bunlar yavruları mı oluyor hocam yani?
Yok bunlar Habeş.
Habeş.
Yavrular bunlar. Bunlar Habeş, bunlar Brahma.
He, bunlar büyük olanlar değil mi? Tamam. Bunları da şöyle alalım.
Çünkü bak o benzin
Bunlar Habeş tavukları, sultan tavukları hepsinden var arkadaşlar. Hocam çok teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin hocam. Bunlar Rakas diye mi geçiyor?
He?
Bunlar ne diye geçiyor?
Ataks.
Ataks değil mi? Ha, hep isimlerini karıştırıyorum bunları. Ne kadar oluyor hocam bunların tanesi fiyatı?
40 lira.
40 TL tanesi. Bunlar hem yumurtalık hem kesim mi oluyor? Nasıl oluyor?
Yok, direkt yumurtalık bunlar.
Sadece yumurtalık tavuk.
Yumurtalık tavuk.
Aynen. Orada hindiler var herhalde.
Evet.
Hindiler ne kadar oluyor tanesi bunların? 150 lira. Hindiler 150 TL arkadaşlar. Aynen. Burada da süs tavukları var herhalde yine.
Aynen abi.
Bunların cinsi ne?
Kıvırcık cüce foşil. Cüce foşil.
Kıvırcık, cüce, koşin.
Foşil.
Ne kadar oluyor bunlar?
100 lira.
100 TL'ymiş bunların da taneleri. Evet. Ne kadar tatlı hayvanlar ya maşallah. Gerçekten. Hayvanlar bunlar. Eyvallah hocam. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler. Evet arkadaşlar. Buralarda da cin tavukları var herhalde. Selamünaleyküm.
Yok.
Bunlar cin tavuğu mu hocam?
İsveç bunlar Cin abi.
İsveç cin diye geçiyor değil mi burada?
İsveç gibi bu.
He, aynen. Ne kadar oluyor bunların çifti böyle?
Bunlar 200 lira.
200 TL.
Evet.
Böyle bir çift 200 TL arkadaşlar.
Bunlar 175.
Bunlar çift mi tane mi?
Çift çift.
Çift olarak 175 TL'de böyle İsveç tavukları arkadaşlar. Böyle devam edelim. Bunlar sizin herhalde hep değil mi?
Evet evet.
Bunlar normal horoz mu bu? Standart mı? Ne?
Horoz normal horoz bunlar.
Normal horoz değil mi?
Kesme.
Cins değil yani normal.
Kesme yok çift.
Cins değil. Aynen. Bu ne kadar mesela şu horoz?
70 lira.
70 TL. Aynen. Canlı canlı al, kendin kes. Şeyden alacağını, marketten alacağını.
Aa, aynen. Ya onun etini bu yiyen bulamazsın zaten.
Değil mi? Valla taptaze et yiyin arkadaşlar. Mantıklı yani. Bu siyah tavuklar ne kadar?
Siyah tavuklar 50 lira.
50 lira. Aynen. Burada tokat tavukları falan da var böyle. Bu tokat ne kadar oluyor?
Tokat 60.
60 TL'ymiş arkadaşlar. Tokat tavukları arkadaşlar. Şöyle bakalım buralarda. Bunlar kaz, evet. Mavi gözlü kazlar. Şöyle bir detay almaya çalışıyorum. Şöyle biraz zoomlayabilirsem şöyle. Şöyle böyle geldiğimizde burada böyle tavuklar, standart tavuklar, tavuklar. Bunlar standart olduğu için arkadaşlar çok fazla durmuyorum üzerinde. Şöyle devam edelim. Biraz daha cins tavuklara detaylı bir şekilde çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da şurada da yine İsveçlerden var.
Bunların ortalama fiyatları 200 TL civarlarında gidiyor arkadaşlar çift olarak. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kazlar ne kadar oluyor hocam? 130 TL tanesi. Kazlar 130 TL arkadaşlar. Böyle devam edelim arkadaşlar. Buralarda bildiler. Tavuklar var, küçük tavuklar var arkadaşlar. Evet. Bu etlikler ne kadar oluyor abi? 50. Böyle etliklerin tanesi de 50 TL'ymiş arkadaşlar. Evet, şuraya doğru devam edelim. Gelin gelin. Bakın bakın burada neler varmış. Burada tavuklar var. Burada babacı. Evet. Burada da var balıklar. Böyle görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi gelin böyle devam edelim. Erkek var, var. Şimdi yumurtalar var. Burada doğal köy yumurtaları diyor arkadaşlar. 1 TL. Doğal köy yumurtaları 1 TL, 1 TL, 1 TL. 1.20. Böyle 1.20 TL. Doğal köy yumurtaları. 1.30 TL. Böyle 1.30 TL. Şimdi şöyle geldiğimizde arkadaşlar,
Sen şey diyorsan sana böyle seçim bak. Bunlar daha kilolu bak kaldır.
buralarda da böyle etli piliçler var arkadaşlar. Bunlar zaten kendinden soyulmuş bile. Var ya, bunlar hiç soymaya bile gerek yok.
Tamam başkanım, buradayız her hafta.
Kolay gelsin genç.
Abim hoş geldin.
Ne kadar bunların tanesi? 40 TL tanesi.
Osman! Ama kuzu! 3 tane Cabir amcaya götür. Ulan adam burada onun için.
Ne gördüm? Gelin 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 gelin, burada ne gördüm ben? Bakın bakın bakın. Bakın burada ne sultanlar var. Ne sultan çok hoş hayvanlar var. Ey maşallah be. Ne güzel de ötüyor be. <laughs> Ey maşallah diyorum, ne güzel de ötüyor be.
Buyur abi. Bir de siyahları vardı. Şimdi sattım onları.
Öyle mi?
He.
Vallahi maşallah çok güzel bakmışsın hocam ya.
Çok güzeller.
Evet. Sen de güzel bakmışsın ya.
Ya ben keyfi bakıyorum. Ben bunlara Türkiye'de en pahalı yemi kullanıyorum.
Evet, evet.
Sadova'yı kullanıyorum.
Belli ediyor zaten hocam. Hiç söylemene gerek yok yani.
Yani.
Çünkü dolaştım öyle az buçuk. Üst üste alt alta koyulan hayvan böyle burada belli oluyor.
Keyfi bakıyorum biz bunlara. Yani.
Sen sadece para gözüyle bakmadın belli.
Tabii canım.
Ben şu anda para gözüyle de satmıyorum. 150 lira tanesi bunların. Ben yumurtasına 25 lira para verdim bunların.
Aynen. Aynen öyle. Burada neler var?
Yani aynı devam var.
Yine aynı değil mi?
Yumurtasını tanesine buna 25 lira para verdim ben bunların.
Güzel güzel maşallah. Belli ediyor hocam.
Yani bunun babası Türkiye şampiyonu, birlik şampiyonu.
Yani şey belli ediyor maşallah.
Eyüp Uyanık'tan aldım ben bunu tabii.
Türkiye şampiyonu. Oo maşallah.
Eyüp Uyanık belki tanırsın.
Babası mı bunun?
Babası.
Ha. Nasıl hocam bunlar? Şimdi böyle takım olarak ne kadardan veriyorsun? Millenmeyen arkadaşlar.
Abi hepsini satacağım, toplu satacağım ben bunları. Tavuk tek alırsan satarım ama horoz satmam tek.
Tamam mesela tavuk 150 liradan versin.
Tavukları satarım, 150'şer lirayı vereceğim. Evet.
Verelim abi be. Ver abi be.
Ben bilgilendiriyorum hocam be. Ben bilgilendiriyorum. Kanalım var. YouTube'a kanala bilgilendirme videoları çekiyorum da. Ama şahsen şöyle bir bahçeli evim olmuş olsa ben bunlardan beslerdim diye düşünüyorum yani.
Çok keyifli.
Gayet güzel maşallah.
Bende siyahları da vardı. Abim gördü, çok güzeldi.
Yani.
Ötmez ya. Böyle var ya.
Ya bunun şekli yeter ya şu hayvanı. Şuna baksana ya ne kadar güzeller ya.
Ben Hintçiydim aslında.
Ha.
Tabii. Hala Hint damızlığımı da satamadım. Kıyamadım yani. Evde duruyor. Tek bir tane kaldı. Horoz satamadım. Tavukların hepsini sattım.
Ya o ayrı bir hastalık.
Tabii.
Hintçilik bambaşka bir şey ya.
<laughs> Ben Hint'in yanında bunlara keyif olarak bakıyordum.
Ya onu karıştırdım mı?
Ama yer değiştirdik.
Anladım anladım.
Oradaki evimi satmak zorunda kaldık. Ben Badem'de oturuyordum.
Aynen.
Haliyle Yunuseli'ye taşınıyorum şimdi. Yerim kalmadı. Yunuseli'de konu komşuyu tanımıyorum. Kim nedir?
Ne olur ne biter ne hesap yapamıyorsun yani daha değil mi?
Yani şimdi insanları rahatsız etmek istemiyorum birden. Belki ileriye doğru bir yerleşirsek iyice.
Doğru. Alırsın az çok çevreyi ona göre şey yaparsın hocam.
O zaman belki yani. Hint'i de onun için satmadım zaten. Hint duruyor. <laughs>
Onu balkonda da bakarsın.
Ya balkonda bakılmıyor Hint abi ya. Özel, o da çok özel bakım istiyor.
Emaneten olsun hani. Daha doğrusu.
Yani. Yok yine yerim var.
Hocam.
Alt katım boş ama. Alt katta bakıyordum bunlara şu anda.
Evet.
Oraya yerleştim bir parça. Daha tam da yerleşemedik. Ama
İnşallah olur hocam.
zahmetli iş abi. Zahmetli iş.
Anladım. Gönlünce olsun hocam her şey.
İnşallah. Sağ ol abi.
Çok teşekkür ettim. Hayırlı işlerin olsun.
Görüşmek
Evet arkadaşlar. Şöyle geçelim. Buralarda da yine böyle beyaz tavuklar. Buralarda böyle siyah tavuklar. Hatta ben şu tarafa doğru şöyle geçeyim daha iyi olacak.
Hadi oğlum yürü.
Buradan hep alıyoruz arkadaşlar.
Ama bir tane daha istersen bir tane daha.
Böyle devam edelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin hocam.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş gördük. Bunların tanesi ne kadar hocam?
35 lira günü.
35 lira tanesi.
Evet.
Sen gayet hesaplı veriyorsun hocam. Pazarı az çok dolaştım.
Ben hesaplı vermiyorum. Bir de genç bak daha 6 aylık hayvan.
Genç evet.
Ha?
Fark ettim.
Orayı fark ettiysen mesele yok.
Haklı. Marketten gidip alacağını al bunu kes abi.
Ha?
Değil mi? Taze taze ya. Evet arkadaşlar 35 lira şu tavukların tanesi. Gördüğünüz gibi cam gibi tavuklar.
Şöyle devam edelim arkadaşlar. Buralarda da bunlar var. Böyle rengarenk tavuklarımız var. Şöyle devam edelim. Buralarda uyuyan kazlar var arkadaşlar. Uyuyan devleri uyandıralım şöyle. Şöyle uyuyan devlerimiz var arkadaşlar. Bunları şöyle devam ettirelim. Ne kadar genç bu ördeklerin fiyatı?
35.
35 TL fiyatında. Tavuklar ne kadar?
40 lira. Gel otur Mete.
Ama bunlar soyulmuş bile kendinden. Ha, tüylerini yolmaya gerek yok. İşte ondan diyorum yani, yolmaya gerek yok. Kendi hazır.
Sıcak suya bundan kavara kendi geldi. Ben YouTube'a mı video çekiyorum?
Evet.
Kanal ne?
Seyfettin COŞKUNSEVER. Tutamazsın aklında biraz zor. Öyle çok fazla şey değil ama kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Çek abi çek. Tavukları çek. Bak ne bileyim.
Evet, çok güzel güzel. Bunlar ne kadar tane?
35.
Bedava veriyoruz ya.
Alttan.
Yine aynı.
45'ten maşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pazarda tavuklar 35 lira. Çok güzel çekimde devam ediyor. Şimdi gelelim şöyle şu taraflara doğru devam edelim. Evet arkadaşlar, buralarda neler var? Burada minik minik civcivlerimiz var. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle devam ediyoruz. Bunlar da var. Bunlar da bakalım. Burada yine şöyle getirmiş tavuklar var arkadaşlar. Evet. Hocam bunların ne kadar tanesi?
Hangi abi?
Şu ne kadar? Ya da böyle takım olarak.
İkisi takım oluyor.
Ne kadar?
300 lira. 150 lira tane.
150 lira tane arkadaşlar. Şunlar şöyle bakın. Şöyle şöyle devam ettiğimizi. Şöyle böyle. Burada yine böyle bizim tavukları var. Böyle kuşlar var burada. Evet, bu bölümde kazlar, ördekler. Sanki bir tane mühüre gördüm. Evet, benziyor, yeşil var.
Bu müre mi hocam bu?
Bir tane bile var, evet.
Ne kadar o? 70 TL. Şimdi şurada tavuklar var. Ha, bak bak bak. Şöyle yavru şeyler. Aa, bakın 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 ne gördüm arkadaşlar. Aman Allah'ım, bunlar ne? Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin.
Hocam maşallah bunlar ne böyle ya?
Seroma.
<laughs> Allah'ım Allah'ım ya. Ya şunların ufaklığına bakın arkadaşlar ya. Maşallah ya. Bunların ikisi de dişi mi? Bunların ikisi de dişi mi?
Tavuk onlar.
Bunlar tavuk değil mi? Bunlar horoz. Bunlar cinsi ne?
Seroma.
Seroma. Bunlar bu değil mi yani? Daha fazla büyümüyor. Ay maşallah ya. Seroma. Cin tavuklarını falan gördüm ama onlar bunlardan biraz daha büyük.
İri, biraz daha iri onlar.
Bunlar
Bunların daha küçükleri de var. Şu kadarcık.
Allah Allah.
Ama verimsiz, yumurtadan verimsiz.
İşte ne kadar şey onlar şey. Ama bunların maşallahı var ya. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Renk tonu olsun, kafaları olsun.
O küçükler de bunlardan çıkıyor işte arada bir.
Değil mi? Kırıyorlardır. Şey de yapıyorlardır. Maşallah ya. Böyle çift olarak ne kadar oluyor şimdi hocam bu?
300 lira takımı. Bir tavuk bir horoz.
Bir tavuk bir horoz 300 TL. Evet. Yani koy bunları bahçeye işte <laughs> geçinsinler.
Güvercin bak sana buna bak.
Abi ya valla güvercin piyasası zaten geberik ya. Adamlar bunlar hem zevkini al hem fazla çoğaldı satarsın.
Selam, iyisin. İyidir, sen ne yapıyorsun?
Tanımadın değil mi? Raif'in orada Raif'in.
Raif'in?
Çatıcı Raif'in.
He.
Çatıcı Raif. Konuşmuştuk değil mi seninle?
Ne?
Konuşmuştuk İstiklal'de galiba.
Takım olarak şöyle 300 TL'ymiş
Valla konuştuk ama Siman yabancı gelmiyor.
Şeyde be.
Kahvede mi?
arkadaşlar bunlar.
He, kahveye doğru şey.
He, kahvede.
Bunlara
Resimleri göster dediğin onlar herhalde bunlar.
He he.
bakın ya, mükemmel.
Bunlar tavuk mu horoz mu şu ufaklar?
İçeridekiler tavuk. Horozlar bak bu 3 tanesi.
Kaç kilolar ya?
Japones.
Şöyle bir resim alalım şuna.
Japones değil, Seroma.
Selam mı?
Japoneslerin ilikleri daha büyük oluyor.
Ne kadar şimdi takım abi? 300. 300.
Hocam hayırlı işler. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Ne kadar hocam kazların fiyatları?
Kazları. Ne kadar kazlar abi?
Kazlar ne kadar dedim?
Abi onlar yabani.
Yabani mi?
Yabani abi.
Aman maşallah.
Şu an kaz.
Utangaç.
Yabanileri nasıl şey yaptınız hocam ya?
Alışık abi, eve alışık.
Ha, alışıklar. Ha, yine evde üreme.
Tabii tabii öldürün.
He. Dedim öyle hani avdan geldi, kapandı, yakaladı falan diye.
Yok yok. Yok. Bunlar yavrularını çıkarıyor bunlar. Hepsini yavru çıkarıyor onlar.
He, anladım. Evet. Ne kadar oluyor dedi sen bunun tanesi?
Onun tanesi 400 lira.
400 lira. Yabani olduğu için biraz daha şey oluyor. Anladım. Vay be. Bunlar da yabani kazlarmış arkadaşlar, tanesi 400 TL. Teşekkür ettim. Evet. Evet, şöyle yine kuşlar gördüm. Bakın bakın burada neler var. Evet arkadaşlar, şunların güzelliğe bakar mısınız ya? Hocam bunların fiyatları ne kadar? Bunlar ne kadar?
Bunlar 450 lira takımı.
Takımı. Ne diye geçiyor bunlar?
Evet. Hollanda Rahibe Fizan.
Rahibe Bizan.
Hollanda Rahibe Fizan.
Hollanda. He. Peki hocam bunların fiyatı ne kadar?
Bunların tanesi 175 lira. Burada iki cins var.
Ne diye geçiyor?
Silver Lace Tüce Koşin.
Bir.
Öteki de ne? Black Motlet Tüce Koşin.
Bu ne ya? Ne kadar uzun karışık isimleri var bunların ben.
Evet.
<laughs>
Bunlar da Macar siyahı, Macar siyahı Black Cüce Koşin.
Anladım. Bunlar ne kadar?
Onun da tanesi 175.
175 TL. Aynen. Bunlar böyle 175 TL. Böyle devam. Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Sağ olasın. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Eyvallah. Evet, bıldırcınlar. Bıldırcınlar ne kadar hocam?
15 lira.
Bunlar
15.
normal jumbo mu bunlar? Yani standart.
Bunlar Japon.
Japon. Ya bunlar aynı mı?
Yani yerli ırk. Aynı aynı. Aynı.
He. Bunlar mı biraz daha? Yani. Bunlar biraz daha büyükmüş arkadaşlar.
Ufaklar 10 lira, bunlar 10 lira.
Küçükler 10 TL. Ha, burada da cin bıldırcıları var. Evet.
Evet arkadaşlar. Şöyle bu perona girdiğimizde arkadaşlar buralarda da böyle sıcak sıcak tavuklardan var.
Hoş geldin abi.
Eyvallah hocam, hoş gördük. Hayırlı işler. Ne kadar bunlar hocam?
İnternete mi koyuyor?
Aynen, internete koyuyorum.
20 lira abi.
20 lira tanesi.
Evet.
Bunlar yine kesimlik.
Kesinlikle yumurtalıkla ligorin.
Ha, evet. 20 TL tanesi. Bunlar ne diye geç?
Onlar kesinlikle abi. Horoz.
Ha, evet. Oh maşallah. Burada bir tane Kaz amca var ya. Baya baya büyükmüş. Bunun cinsi ne hocam ya?
Mas kazı mas.
Aa, ne yaptı?
M. Mas. M. A. S.
Bunlar baya iri oluyor herhalde.
10-12 kiloya kadar.
12 kilo. Oo maşallah. Ne kadar oluyor bu?
150 lira.
150 TL. Kazlara. Hocam çok teşekkür ederim. Buralarda da böyle küçük güvercinler var. Selamünaleyküm. Hocam bunların cinsi ne? Altın. Dilli, altın dilliymişler vallahi. Şunlar bak. Aa. Böyle bakın arkadaşlar, buralarda da böyle renkli renkli keş tavuklar var ha. Vallahi safran keş. <laughs> Aynen öyle. Burada keklikler var. Böyle var hocam. Böyle geçelim. Buralarda yine aynı şekilde güzel tavuklar var.
Horoz 65.
Gördüğünüz
Tavuklar ne kadar?
gibi.
50'şer lira olur.
Tavuklar yine 50 lira şöyle gördüğünüz gibi. 50 TL tavuk. Selamünaleyküm. Kolay gelsin, hayırlı işler. Ne kadar bunların tanesi?
35 lira.
35 TL.
Ha.
Kesimlik. Yumurtalık kesimlik.
Kesimlik, yumurtalı.
Tamam. Evet.
Vatandaşın bileceği iş.
Değil mi? Hepsine uyar.
Ha.
Bana 35 lirayı versin.
Ne yaparsa yapsın.
<laughs> Tamamdır hocam. Şöyle bakalım. Buraları biraz seyrek geçiyor. Şöyle buralarda duruyor böyle. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak.
Böyle arkadaşlar.
Adam tek patlıcan yapıyor, gidiyor 6 kilo patlıcan.
Böyle de arkadaşlar böyle. Çeşitli burada süslü erkek tavukları var yine aynı şekilde. Bunların cinsi ne hocam?
Takım abi onlar.
Cüce koçun abi.
Koşun koşun. Cüce koşun.
Koşin mi?
Ha, cüce koşun.
Ha, cüce koşin. Ne kadar oluyor çift?
Abi bunlar ikisi 250 mi?
İkizi 250 TL. Evet. Dişi ne kadar da ilginç ya. Kafa yapısı, dişi. Böyle bir yakından alayım ben bir ya arkadaşlar. Şuna bir bakın ya. Nasıl bir şeysin sen böyle arkadaş? Kafaya bak, vücuda bak. Oran orantı diye bir şey yok. Yani standartlara göre arkadaşlar. Böyle devam edelim. Bunlar ne oluyor hocam?
Onlar gümüş fizan.
Fizan. Gümüş fizan.
Evet, gümüş fizan. Onlar rahibe fizan.
Onlar siyah fizan mı? Ha, rahibe fizan. Bunlar ne kadar oluyor?
Bunların takımı 200 lira abi.
Bunlar 200 lira. Aynen. Rahibeler?
Rahibeler de aynı abi, 200 lira.
200 TL takımı. Aynen. Ne yaptı? Uykusu mu geldi bunun ya?
Bilmiyorum. Tavuğa sor.
Ha. <laughs> Bağlıymış o, ben fark etmedim onu. Bağlıymış, fark etmedim. Konuşan tavuk mu satıyorsun yoksa? Konuşan tavuk mu satıyorsun diyorsun. Tavuğa sor diyorsun ya.
Oğlum benim uyutmama gerek yok ki. Bu zaten kendi uyuyor. Uykusu gelmiş.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, tavuk bölümünde gördüğünüz gibi her yer tavuk. Fiyatları da az çok aktarmaya çalıştım sizlere. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.